O çocukları çok severdi. O çocukları geleceğe taşırdı. O çocuğa çocuk gibi davranırdı. O çocukların kalplerine dokunurdu. O çocukları yüceltirdi. O çocuklara zaman ayırdı. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar dedi Gazi Mustafa Kemal Atatürk küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtın aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Değerli vekillerimi saygı ve sevgiyle selamlarım. aziz arkadaşlar. Beynel milen siyasi ve iktisadi buhranlardan ve duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti silahları bırakma konferansının müşküllerinde ulasa olarak müşahede edilebilir. Cadil Fransa, ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. ...bizim kanaatimiz çağırır. Beynelmilel siyasi için... ...ilk ve en mühim şart... ...milletlerin, hiç olmazsa... ...sulhu muhafaza fikrinde... ...samimi olarak birleşmesidir. İktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. <laughs> Tekrar milletvekilleri bütün milletlerin güçlükle yüz germeye uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla, ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, sulh ve emniyet hüküne müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima ...çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. İktisat düştüklerine karşı, halin icabına göre, müdafaa, muazene, inkişaf tedbirlerini almakta karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar alınan tedbirlerin isadetine kanaat verecek mahiyettedir. senin vaziyeti, tahminlerin gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muazzinalli bir bütçenin temini gelecek yıla düşen kaygularımızın yine esası kalacaktır. arkadaşlar. Deniz Yolu programının tatbikine devam edeceğiz. Biraz sahasında ıslah müesselerini tamamlayacağız. İracat mallarımıza tarihte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak en verdiğimiz noktadır. <laughs> Bu ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.